Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu yapacağım. Tabii ilk videom bu değildi. Bayağı bir kanalım olmuştu şimdiye kadar. Hepsi şey ya da. Sonunda kendi Gmail'imi oluşturdum. Yani bu oturum açarken sıkıntı yaşamayacağım. Yani kanalım gitmeyecek. Bayağı bir 400 kanal, 400 abonelik kanal falan olmuştu. Ve size oyun oynarken kendimden biraz bahsedeyim. Yani Shadow Fight'ta Shadow manyağı falanım. Dragon Ball falan izlemeyi severim. Orada en sevdiğim karakter Goku. One Piece'da da Luffy. En son yaşım 12. Sonra adım Kayra. İkinci adım Muhammed. Üçüncü soyadım da Akarsu. Kendimi tanıttığıma göre birlikte oynayalım. Video içinde konuşmayı sevmiyorum fazla. Yani fazla konuşmuyorum. Öyle yani ara sıra sessiz olabilirim. Evde çok ses olduğu için bazı sesler size gelebilir. Bazen sesim bile duyulmuyor videoda. Ve sesim telefonda kötü çıkıyor. Aslında sesim şu an çıkan gibi de değil. Çünkü telefon mikrofonunda bazı toz gibi şeyler var. Hiçbir şekilde çıkmıyorlar. Sesim bile şey olmuyor. Hani şey oluyor ya, sesin öyle değil ama telefonda farklı bir şekilde, komik bir şekilde çıkıyor. Öyle işte, benim sesim de şu an çıkan gibi değil.
Kendi başınıza iş çevirmeyin.
Şimdi size biraz oyundan bahsedeyim. Şu paralı oyun bu. Bir de parasızı var. Ben şu an paralısını oynuyorum. Telefon fabrika ayarlarına döndürdüm bir de virüsten kurtulamayınca.
Kalp krizi geçiriyorlar.
Format atmak yerine fabrika ayarlarına döndürmek bence daha basit, hem paralı da değil. Evet, sizlerle beraber oynayalım. Şimdi Sin'i haklayacağız. Bir de telefon biraz bozuk. Haberiniz olsun yani.
Süleymancığım da toparlanıyor.
Bir şey iki şeye dokunma falan şey.
Aa, gel gel.
Telefon biraz bozuk.
Teyze, bana telefon getirsene.
Anlarsınız siz. Yani iki şey yapmakta zorlanıyorum. Bir kere tıkladığımda yaptığım ikinci şey şey oluyor.
Gel yeter. Gel hadi öpeyim. Allah'a emanet. Gel.
Şimdi ikinci roundda arkadaşım tıklandı da ben soyguna kadar gelmiştim. Neyse ki baştan başladım. Çünkü sizlerle oynayacağım.
Evet.
Tamam mı?
Seni yendik.
Ama teyze merak ediyorum bak.
Hadi bismillah.
100 deneyim puanı verdi ve bölüm 1 yeniden doğan kahraman.
Hadi güle güle. Otomatik kapı abi. Haydi, haydi güle güle. Hadi yolun açık olsun.
Yani bunları okurken sıkılıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Soygun. Bunu gelmiştim. Bunun patikasında sonunda kalmıştım.
Şu ikisini reklamcıya ver. En güzellerini özel müşterilere ayırırsın.
Onu yenseydim Titan'a geçecektim arkadaşım Titan'da da.
Aa,
Her çok sinir bozuyor. Yıldırım falan çakıyor.
bak bu çok iyi.
Deneyim puanı lazım bana. Maymun. Cidden de maymuna benziyor.
Maşallah. Maşallah. Çağır hemen kaçın. Duydun mu? Hı hı. Çağır hemen kaçın.
Birinci round yendik. Şimdi ikinci round istedim. Eğer bunu denersek ikinci seviye olacak. İkinci seviye olacağımız için de yeni şeyler, ekipmanlar falan açılacak. Ve paralı olduğu için de bu oyun sınırsız enerji var. Genelde enerji sınırsız olmuyor. 5 tane oluyor. Zamanla doluyor. Evet. Şimdi ikinci seviye oldu. Evet. İkinci seviye oldu. Bunu öğren diyor. Ama benim telefonum bozuk. Yapamıyorum. Benim telefonum bozuk. İki şeyi iki kere aynı anda basamıyorum ki. İki şey yapar. Aziz Allah. Heh, tamam. En azından böyle de yapılabiliyor da.
Daha geliyor Sina. Hadi. Ben oğlum.
Ben şeyleri alayım direkt yani. Şimdi elmas harcamak istemiyorum. Devam edelim o zaman. Yani bu Shadow Fight'ta bazı uygunsuz şeyler var ama avatarlarda. Ona pek aldanmıyorum ben. Oha. Öyle vurdu ki kılıçlar elimden düştü. Bu konuda oluyor muydu ya? Oh. Durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, bir aradan sonra geri geldim. Ya yine oldu bu. Oyuna çıkıp girmem gerekiyor. Şunu yeneyim, ben yaparım. Şu üstteki şeyi alalım. Şaşkınlık etkisi başarımı verdi.
Ya yine kılıçlarımı düşürdü bu. Yavaş lan yavaş. Ah be. Round'u kaybettik. Ama şu an önümüzde bir round var. Bu round'u kim yenecek? Yine kılıçlarımı düşürürsen artık yeter he. Ya dur tamam.
Hayır ver hadi bırak şimdi kapat. Çekersin.
Arkadaşlar. Bekle. Videoyu durdurmam gerek. Bazı aksilikler oluyor. Bunun için özür dilerim.
Durdur orada da. Aferin sana.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.